İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. COMBATRY ile liglerinizi tahmin ediyoruz'un bilmem kaç yüzüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün Cengo Bingom'la Kanka onu <laughs> emin olamıyorum.
Kaçıncı bölüm lan? Bakayım. Selam arkadaşlar. Şu an Emir kanalına girdim. Kaçıncı bölüm diye bakacağım.
Bugün ayrı düştük ama biliyorsunuz ki gerçek dostluklar, gerçek sevgiler mesafeleri tanımaz, teknoloji çağındayız.
Oğlum bölüm yazmıyor, yazmıyor lan.
Kanka en son İbo da onu karıştırmıştı. Sonra dedik ki bölüm yazmayalım. <laughs> Bölüm sonu belki bu bölümde bölüm yazarız, onu bir yakalarız.
Mantıklı. Mantıklı. <laughs>
<laughs> O zaman başlıyorum.
Kanka başlat bakayım.
Cengo bir şey rica edeceğim kanka.
Hı.
Tamam mı? Ne olur bakma, tamam mı ranklarına? Şimdi uzaktasın, seni kontrol edemiyorum.
Kanka ben ya şimdi ya senle yan yanayken de seni yeniyorum. Uzaktayken de seni yeneceğim.
<laughs> Oğlum evet.
Ne alaka? Ayıp ediyorsun. Şu an çok bak ayıp ediyorsun ha.
<laughs> Adam Valorant'ta kendini her konuda çok hızlı geliştiriyor ya. Her türlü ben çok tokatlanmaya başladım. Evet, Ego Mork diye bir arkadaşımız yollamış. Açtım klibi. Benim bir tahminim var. Oh. Ama şimdi bu...
Bunu bir daha izletsene ya, ben anlamadım.
Evet, bu ikisine de çok güzel ES attı. Ama burada da bir... Yanındaki arkadaşlarının operatörlerinin skinleri yok.
Çok şey ya, iyi vuruyor da bir yandan da çok şey stabil değil eğimi aslında. Yani ben
Ben tahminimi söyleyeyim mi? Ben ilk tahmini ben yapmak istiyorum. Bak ilk spreyi kötüydü.
yap bakayım.
İkisini one tap attı ama biraz herifler cross'una çıktı gibi. Oyunda iki tane operatör var. Yüksek ile olsa iki tane operatör olmaz bence. Ve iki operatörde de skin yok. O sebepten dolayı son iki atışı birazcık şanslı diyorum. Plat diyeceğim.
Ben de Breeze haritasında Phoenix görüyorum ve aynı zamanda tekrardan Phoenix görüyorum ve tekrardan Phoenix görüyorum. O yüzden Gold diyorum.
Oğlum bu arada ben Breeze'de en iyi Entry Phoenix oynuyorum.
Sen de zaten eski Gold'lardan olduğun için ben Gold diyorum.
<laughs> Gold 3 hayır.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya efendim.
Bak eğer ben var ya bak şakasız Gold demeyecektim.
Ha.
Sen Plat dedin, tamam mı? Dedim ki zaten şimdi bari Emir'in altına bir şey söyleyeyim dedim.
Tamam.
Gold dedim. Eğer Diamond deseydim Plat diyecektim, biliyor musun?
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Evet.
Ya Allah kahretsin ya. Yok, Diamond aim'i değil ama Diamond'ın bence daha kuvvetli bir aim'i.
Tamam, şimdiki ilk tahmin hakkı bende kardeşim.
Okey, tamamdır. Kenny MC klavyeden çok ses gelmiş. Pardon rank demiş. Ben klavye sesini duymuyorum bu arada.
Allah Allah.
Evet, çok çok garip. Rush B ismi de. Rush B Skablayat. Ay. Kanka yani bir tahminim var ama emin de değilim. Çok da özgüvenli oynuyor gibi sanki. Oy.
22 vurmuş.
Yani ben orada plat anahtarlığını gördün mü sen de?
Aa, görmedim, hayır. <laughs> Ciddi misin?
Plat anahtarlığı vardı. Evet.
Kanka ben ya Immortal ya da Yücelik derdim buna. Immortal 1 ya da Yücelik 3.
Ben plat diyorum ya. Anahtarlıktan ötürü plat diyorum ben.
Ben Yücelik 3 diyeceğim. Ya Yücelik işte, tamam.
Go bakayım.
Gold 1.
Ne?
Oo oğlum ya şey, bence oynadığı ile Gold, kendisi Smurf.
Ne? <laughs> Oğlum nasıl gold?
Ya ben öyle düşünüyorum. Ya bunları çok kez söyledik Smurf atmayın diye de bu Gold aim'i değil. Yanlış mı düşünüyorum Cengo?
Gold'dan yani daha iyi gibi ya iyi mi açıkçası? Ben plat okeydi bence, plat diamond arası.
Öyle mi? Ben ya kesinlikle Gold değil. Bence Gold'san da çıkarsın rank, hızlı çıkarsın. Steink kardeşimiz yollamış. Direkt rank yazmış. Breeze'deyiz. Tavşanlı anahtarlık var. Aa, görüntü bende mi düştü yoksa?
Yo şeyde önce kalitesine sıkıntı var direkt.
Ha.
O bende düşük olması lazım kötü olacaksa.
Kanka ben
Benim tahminim var moruk. Bak Cross'u
sen şu görüntüden tahmin ettin mi?
on movement'ından tahmin ediyorum.
Ben.
Bir de burst yani şey yapıyor çocuk, yani çok spray at, yani nasıl desem burst atmaya çalışıyor. Birer ikişer ikişer üçer atmaya çalışıyor mermileri. Bir de movement'ı şey ince ince pikliyor. Bütün böyle spotlara kendini açmadan. Bu da minimum bir Immortal'ın genellikle yapacağı hareket. Ben Immortal diyorum.
Ama tahmin sırası bendeydi. Ben de Immortal diyecektim.
De tamam, sorun yok.
Tam ben de Immortal diyorum.
Analiz ettim ya ondan diyor arkadaşlar.
Immo 2. Tam diyecektim ki tahmin sırası bende, senin analizini çalıp Immortal diyeceğim. <laughs> 2-1 şu anda. Sen 2.
Bundan sonra analiz etmiyorum. Sıra bende sıra.
<laughs>
Sen sonra da analiz edeceğim. Kardeşim yürü başlat.
Tamam.
Oğlum burada 3 tane klip var, hangisini izleyeceğiz?
Sen seç. Sol, sağ, bir aşağısı.
Kanka en uzun olanını izle ya. Bu görüntü kaliteleri biraz düşük mü ya?
Bence kayıt programlarından ya da bir ama olabilir.
Bana böyle geliyor. Ya da Discord'da yüklerken belki de boyutunu düşürüyor olabilirler kanka.
Aynen, o da olabilir. Özgüvenli oynadı. O adamlar pistol roundunda. Aa, tabanca roundunda böyle.
Ben bir analiz koydum şu anda.
Kanka ben bir daha izlemek istiyorum.
2 tane analiz koydum.
Ben bir daha izlemek istiyorum.
Ben analizi koydum.
Tamam, ben de analiz koyacağım. Bekle. Bekle.
Bundan sonra analiz koydum da demeyeceğim.
Tamam bekle, analizi ben koydum şu an. Ben bu çocuğun rankını biliyorum.
Nereden biliyorsun birader?
Kanka bak, bu çocuk bir kere yüksek eloda oynamıyor, tamam mı? Böyle vurmasına bakma.
Tamam, rankını söyle birader.
Çünkü rankı elmas.
Rankı ne birader?
Elmas. Rankı elmas.
Tamam ben de gold diyorum birader. Elmas olmasına imkan yok.
Gold. Allah Allah!
<laughs>
<laughs>
Oyunun kaliteleri o kadar yüksek ki, tamam mı? Her şey yüksek, her şey.
Tamam.
Genellikle bu düşük elodaki oyuncuların yaptığı bir şey oluyor. Ya da yeni hesaba giren bir oyuncuların yaptığı şey oluyor. İki, Kayo'nun elinde standart bıçak var, standart pistol var.
Çıldırıyorum, baktığı şeylere bak.
Yani genellikle standart skinlerin fazla olduğu elolar gold ve altı oluyor. Çocuk da vuruyor şimdi. Bu durumda gold gibi yani.
Ben
Anladın mı? Anladın mı?
de diyecektim ki çocuğun aim'i iyi.
Anladın mı?
Yani çocuk vuruyor. O yüzden en az elmas olduğunu düşünüyorum. Adamların bakmamasını da yani ben hep derim ki elmasların aim'i iyi, game sense'ü kötü olur. Long'dayken adamlar long'dan açılan birine bakmıyor diye düşünmüştüm. Anla ki 3-1 Daffy Duck.
<clears throat> 3-1 arkadaşlar. Oğlum bu video biraz şey mi?
Bir şey söyleyeceğim. Sen Daffy...
Dikey bir format.
Evet, dikey format yapmış. Sen Daffy Duck taklidi yapabiliyor musun?
Yok kanka bende yok. Bende karga falan var.
Ciddi misin?
Hı hı. Yap bakayım.
Sen karga sesi... Yo ben de yapamıyorum da sen karga sesi çıkarabiliyorsun diye Daffy Duck'ın sesini çok güzel çıkarırsın gibi geldi. Deneyeceğim bir dakika. Daffy Daffy böyle bir şey mi acaba?
Ben hatırlamadığım için yorum yapamıyorum.
Evet, izliyoruz.
Moruk harita Pearl.
Oo, harita Pearl, ben de onu söyleyeceğim.
Bu harita kalktı eski.
Kanka klipler çok eski. Biz bitiremediğimiz için atılan klipleri.
Gerçi doğru ya. Biz de biraz eskiden izliyoruz.
Bir tane adam bana geçen küfür etti biliyor musun?
Yani ne diye?
Sana dedi bilmem kaç ay önce yolladım, izlemeyeceksen ne umutlandırıyorsun falan filan bir şeyler.
İzliyoruz teker teker. Karşısındaki adamlar ateş edemedi bu arada düzgün bir şekilde. O benim dikkatimi çekti.
Evet.
Ve hepsi direkt CTRL'ye bastı, yapıştı böyle.
Bu düşük kilo. Bir şey söyleyeceğim. Bence ha, uğurluğu kapatmak için mi acaba dikey yollamış dedim. Yok, direkt dikey kayıt etmiş. Ben de yani bu arada ben de düşük kilo tahmin ediyorum. Yani şöyle tahmin ediyorum. Gerçi sıra sende ama ben söyleyeyim mi? Bir sonraki sıra sende olur.
Söyle. O kadar düşük bir elo değil bu bu arada. Ben onu söyleyeyim sana şimdi.
Ben sana söyleyeyim, ben silver diyeceğim.
Anasının gözü kanka Silver. Adam Silver'dan daha iyi vuruyor. Bak bu adam gold ya da plat.
Öyle mi diyorsun? Ben silver diyorum.
Evet. Kardeşim bak o kadar peş peşe gold mold geldi ki.
Ha.
Bak ben plat'tan yana kullanıyorum hakkımı. Eğer plat değilse gold çıkacak. Buna da yarım puan vereceğim bana, tamam mı gold çıkarsa?
Platin.
Bak karşıdaki oyuncular çocuk iyi vuruyor, tamam mı?
Puan.
Çocuğun aim'i iyi, okey durumda.
Evet.
Ama karşısındaki oyuncular aslında birazcık kötü pickler attığı için bir yandan da bu round'u rahat aldı. Şimdi karşısındaki oyuncuların kötü picklerini göz önüne alınca çocuğun aim'i de okey gayet. Onu da göz önüne alınca gold plat arası bir şey oluyor zaten otomatik olarak.
Ben de tam tersi şöyle düşündüm. Karşısındakiler kötü pik attı. Bu da biraz şanslı vurmuş gibi geldi bana da.
İşte şanslı diyor. Daffy Duck görüyor musun? Kimlere klip atıyorsun kardeşim?
<laughs> Ya oğlum ama şanslı vuruş olabilir.
Görüyor musun?
Ben de şanslı vuruş atıyorum.
Görüyor musun? Hadi hadi paşam devam.
<laughs> Muffin.
Devam paşam. Hemen bakalım traplere. Biri orada, diğeri yok.
Aa,
Parası yetmedi galiba.
olabilir. Kırılmayan trap atmış. Güzel. Oo. Breach ultisi.
<laughs> Adam yakalandı hala trap'e.
<laughs>
<laughs> Hala trap'te lan adam.
Biri geçti. Oğlum Cypher trapleri de güçlü. Gerçi bu eski Cypher trap'idir. Oy. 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 Yücelik.
Kanka bir klip daha izlesene ya. Sanki bu çocuk...
Heaven kalkıyor, heaven olsun.
Hayır hayır hayır.
Oy.
B double door. Bir B bir double door.
Double, double. 2 mid, 2 mid. Window, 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 window.
Immortal.
Helal.
Çok kararsız kaldım ya.
Elon'da Cave Soft diye bir adam var moruk.
Salakların verdiği ele bak.
<laughs> Elon'da Keyif Soft.
Yani Immortal demek istiyordum ama şimdi Immortal Elo'da da Elon'da Cave Soft diye bir isim olmamalı ya.
Tamam, ben yücelik dedim. Senin Elon'da Keyif Soft'u görmemiştim çünkü.
Kanka ona bak, Elon'da Cave Soft'u görmesen Immortal diyecektim. Elon'da Cave Soft'u gördüğüm için yücelik diyorum kanka.
Immo 1 videoların rankları. Peak rank Immortal 3 400 niye Immortal demedim? Ya o Immortal diyordum ya.
Za. Za. Ulan Chamber.
Kanka bak
Ulan Chamber. Ulan Chamber'ın adını kapatsan Immortal diyordum ha.
<laughs> şöyle bir şey var.
<laughs>
Şimdi sen 4-1 öndesin zaten. Ben ilk Immortal dedim ve senin hatandan dolayı.
Hayır, kabul etmiyorum. Bana ne? Bana ne? Bana ne?
İnsan kardeşine de güvenemez olmuş arkadaşlar ya.
Bana ne? Bana ne?
Kanka şöyle, ben bu çocuğun rankını biliyorum. İzleyelim.
Rankı ne?
Sen tahmin edersen, bilirsen sana yarım puan.
Rankı ne? Rankı ne? Benim yarım puana ihtiyacım yok kardeşim. Hiç almayayım daha iyi bilirsin.
Tamam, ben bilirsem bana 2 puan.
Tabii efendim.
Oo. Oo, iyi vurdu ha.
Kanka bu çocuğun rankı yücelik ama güzel eğim çalışıyor.
Nere bu çocuğun rankı?
Yani kendini hızlı yükseltiyor. Elmas da yüceliğe çıktı. Yücelik 3'e çıktı bir ay içinde falan. Combatry tarzı agresif sage oynarım diyor genelde. Seni çok seven bir arkadaşımız.
Okey Moro. Çağlar'cığım selam.
Aa, bu Dia 2 zamanındayken atmış bak.
Ha, bu çocuk sonradan yüce oldu.
Aynen.
Okey ama Diamond demezdim ben bu arada. Bu kulübe yüce derdim ya sanki.
Eğim iyi eğim çalışıyor. Yer gök ayna. Aa, bizimki attı yer gök aynayı. Yok, karşıda da Astra var. Bizimki atmamış.
Karşı Astra attı.
Aynen.
Bizimki de
Ascent'te iki Astra karşı karşıya zor görürsün bu arada.
gerçek Killjoy'su var. Nice lan. İyi vurdu ha.
Evet, ben de beğendim. Aa satış.
Combat Bros.
16'ya 10 oynuyor. Aa, 16'ya 10 oynuyor.
Aa.
2-10 kaybediyor. Çocuk life game atıyor.
Aa.
Oğlum çok üzücü 16'ya 10 oynarken 2-10 kaybetmek. Benim bir tahminim var. Ben buna bak şöyle, Astra oynandığını gördüğüm için bence Astra'yı düşük kiloda kimse oynamıyor. Ben düşük kilodan gelmiş bir insan olarak. Çocuğun movement hakkında şimdi şöyle, karşıdan da şanssız vuruşlar oldu. Ama karşıdakiler bence kötü sıkmadı. Şanssız vuruşlar attılar. Bir iki kere çünkü arkasından biri çıktı ya. Ben buna Immo 1 diyeceğim.
Yuh.
Ne?
Yuh.
Vallahi Immo 1 diyeceğim.
Lan bu adam imo çıksın, tamam mı?
Hı.
Ben bak şu an bu görmüş olduğum mouse'umu, klavyemi sana hediye ediyorum kanka.
Allah'ım yalvarırım Immo olsun.
Hatta adama da hediye ediyorum kanka.
Yalvarırım Immo olsun.
İmkanı yok bak. Maksimum gold, gold diamond, max bak max.
Yalvarırım Immo olsun.
Ben gold diyorum.
Ciddi misin? Kanka ben beğendim ya.
Evet kanka, imkanı yok kanka. İmkanı yok lan.
Allah Allah. Oğlum ama Astra oynanıyor. Kim Gold'da kim Astra oynar ya?
Ya ona bakacak olursan Neon'da oynuyorlar. Neon yüksek öldü. Asante çok az oynanıyor.
Doğru. Dia 2 Allah kahretsin. Ya klavyeden
Bir de piklerden de belli.
olduğuma mı üzülsem? Oğlum bir şey soracağım. Şu vuruşlar iyi değil mi kardeşim?
Kanka vuruşları iyi. Zaten Gold adam da iyi vuruş atabilir. Çocuğun vuruşlarında sıkıntı yok ama şey cross biraz yerde yani. Dikkat ettin mi sen ona?
Hayır, ona hiç dikkat. Şu an sen söyleyince fark ettim. Ona hiç dikkat etmedim ya.
Bak kafa hizasında değil cross, görüyor musun?
Evet, yerde tutuyor. Aa. Aa, sonradan flick atıyor.
Sonradan kaldırıyor bir de. Aslında çocuğun eğimi iyi ama ya bu çocuk mesela çok rahat bence yükselir. Bir de ben sanki bilgisayarı kasıyor ya çocuğun.
Evet.
Emin olamadım.
Bence kayıttan dolayı bir de 135 FPS'i var.
Olabilir.
Ya oğlum ya, mouse klavyeden oldum ya. Tavşan zıpladı.
Kolaydı arkadaşlar. Kolaydı.
<laughs> Ağır eziliyorum. İlk defa bu kadar fark açıldı bu arada.
B var.
Durex diye bir çocuk var abi.
Duarex oğlum.
Duarex mi? Ha, Duarex'miş lan.
Kanka farklı.
Yani burada da kalite... Bak burada aslında şey yüksek ha.
2 3 tane site var herhalde.
Grafikler düşüktü ama şeyi yükseltmiş. Keskin bilmem ne bir şey diye bir ayar var.
Aa, yücelik şeyi var, uğurluğu var.
Aha. Ama belki Immortal.
Ben onu fark etmemiştim. Evet, olabilir.
Belki Diamond. Belki de Yücelik.
Olabilir. Evet, olabilir. Çünkü şöyle düşün, bu klip atıldığında sezon yeni sıfırlanmıştı. <laughs>
Ama iyi vuruyor bu arada bence. Oo. Oo çocuğa. Ne yapacağız?
Ah. Ne oluyor oğlum? Kanka bu yücelik ya.
Aa!
Çok şanssız ya. Hareket etmese vuracak.
Oğlum nasıl vuramadın lan onu?
Bir videosunu daha izleyelim mi?
İzleyelim. Aç bakayım. Ya balta da balta ha.
Bak cross kafa hizasında. Ya Sky ne yapıyorsun çocuğa ya? Aa, birim ne yapıyor?
Kanka bu çocuğun benim tahminim var ya.
Kanka benim tahminim %100 yücelik, niye biliyor musun?
Çocuk
Bu kadar karşı takım malsa yani
bence de yücelik. Mal mı? Ne diyor lan sen karşı takıma?
oğlum ben 90 gün yücelikte kaldım.
Sen de yücelik. Ayıp lan.
Yani benim takımıma da çok mal geldi. Karşı takıma da çok mal geldi. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Yüce diyorum ben de.
<laughs> Yücelik insanlar beni anlayacaktır. Sadece yüceliğin derdini yücelik stack anlar. Artık Immortal'ım bu arada. Immortal 2'yim hatta.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Çocuk var ya bak yüce 3 falan ha.
Ha.
Bu çocuk seni birebir de yer ha.
Ben birebir de hiçbir iddiam yok. Ha.
Brimstone lineup vs Jett. <laughs>
<laughs> Atomic Duckin. Lan.
Anomali Şerif bayağı iyidir ha.
Evet oğlum, en sevdiğim şerif bana çıkmadı ya. Bir kere çıktı, onda da param yoktu. Şey shorts videoları var ya. Bu yakışıklı abim bana bir anomali şerif hediye eder mi?
Oğlum niye geçtin lan?
Yanlışlıkla geçtim. Bir durdurup sana espri yapacaktım. Senden anomali şerif direnecektim ama şey yapamadım.
Senin videonu izlememek için geçti bro.
<laughs> Geçmedim oğlum, izliyoruz işte.
Bir düşman kaldı.
Kanka bir canım var.
Bence bu da yüksek elo değil.
Spectre.
Ne?
Oy.
Vazgeçtim. Yo, vazgeçmedim.
İyi vurdu.
Kanka ben bilemedim bu klibi.
Ben bu klipten yorumlayamıyorum kanka vallahi.
Ben de yorumlayamadım.
Ya Yüce ya da İmo çocuk da. Ama hangisi bilemedim şu anda. Bir şey diyemedim.
Comeback geldi, mid geldi.
Omen geçti. Pazar.
Oğlum bu nerede bir kanka?
Aa, Immortal anahtarlığı var.
Ben İmo diyorum. Daha fazla izlemek istemiyorum.
Jet bir HP.
City city dikkat.
Kanka ben sen sesleri duyuyor musun? Sen sesleri duyuyor musun?
Yok.
Tamam ben Radiant diyeceğim.
Yok. Radiant mı?
Evet.
Neden seslerde ne geçti?
Biri comeback geldi dedi de. <laughs> Comeback acaba dedim, bizim comeback mi?
Oğlum maçta comeback atıyorlardır belki kanka.
Öyle mi? Tamam. Ya Immortal zaten kaybettim. Tamam, bir risk almam lazım.
Arkadaşlar Emir'in koltuk altına bir klavye sokalım.
<laughs>
Hadi kardeşim al bakalım riskini.
Bir risk almam lazım. Immortal 1, Immortal 3 ya. <laughs> Yani zaten şöyle ya, Immortal olduğu belliydi de Comeback diye biri var, videolardan biliyorsunuzdur. Çok sevdiğimiz bir kardeşimiz, o işte şeydir diye düşündüm. Belki comeback geldi deyince o comeback mi diye düşündüm. Let's go arkadaşlar, son klibi izliyoruz. UD diye bir arkadaşımız atmış, şu herhalde rankıdır.
Rank yazmıyor ki oğlum.
Şurada yazıyor. Bak.
Oha. Adam destan yazmış Emir.
<laughs> Aşağıya destan yazmış. İki tane Omen klibi var. Bir tane 1 ve 2'si var. Bir tane böylesi var. Ne, hangisini istiyorsun?
Bence 1 ve 2 değil de diğerini açabiliriz. Ya da 1 ve 2 açalım ya. Clash atmış, anlarız orada.
Tamam, 1 ve 2'yi açıyorum. Aa, gapli smoke. Bilerek atmadığını varsayıyorum.
Onu oradan çıkmak için attı.
Oo.
Spike düşmüş ya.
Ha, belki CT infosunu biliyor değil mi?
Olabilir.
Oy. Tamam, güzel, adamın karşısında güzel oynadı.
Ya iyi bu. Ya ben şu oynayıştan bir şey anlamadım ama vuruşu iyi gibi.
Tam diğerini de izleyelim. Nasılsa son klip. 13 saniye mi?
Aç bakayım.
Bir tane one tap mi koyacak?
Bak piki mesela güzel. Sevdim.
Oy. Oy.
Hmm.
Immortal.
Immortal.
Ya oğlum sen Immortal değil desene ya. Bir puan kır.
Tamam, Immortal kaç söylüyoruz o zaman? Ben Immortal 3 diyorum.
Tamam. 2. Immortal
<laughs>
Immortal 3. İlk klipte Turret GT geçmişti. İnfosu verip kontak oynayacaklardı. Oha bak dedim ya belki biliyordur diye. O timingi değerlendirip zeki oynamış bir clutch olduğunu düşündüğüm için attım. Oha adam bana cevap vermiş. Oha kral sen radyo olursun.
Kral, sana Radiant yolunda iyi yolculuklar diliyorum.
Sen radyo olursun. Arada yanında beni de al götür. <laughs> <laughs> Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz bir beğenip bir de yorum atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Cengo Bingo kardeşim, seni öpüyorum.
Kolaydı.
Yine
Emir'cim katıldığın için teşekkür ederim.
<laughs>
Her zamanki gibi.
koltuk altıma klavye alamıyorum. Benim klavyem kablolu ama şey yapayım, ne alayım? Su şişesi var kanka.
Al kanka.
<laughs> Bir de mouse var. Mouse'u da şöyle tutayım. Arkadaşlar tokat yedim. Ağır hazimete uğradım. Ama bu videoyu yeni izleyenler, yani bizim lig tahmini videomuza yeni katılanlar için söylüyorum. Benim yendiğim videolar da var. Gidip bakabilirsiniz.
Bir tane.
Yalan söylüyor bu arada, bir tane değil, en az 2-3 tane var.
İki olsun. Ama kaç tane video çektik diye sorun bundan.
En az 10 tane falan çektik.
20 tane falan arkadaşlar.
10 tane falan çektik.
Ne? 10 tane mi? Ne? Sen var ya iyi kolpacısın ha.
10 tane mi? <laughs>
Sayacaksın onları teker teker şimdi, tamam mı?
Tamam sayacağım, 10 tane falan çekmişizdir.
Tamam.
Ve bu arkadaşımız şöyle düşünün.
Tamam. 2 tane kazanıyordur o zaman.
E-spor yapmış, yüzlerce analiz videoları izlemiş, analiz videoları çekmiş, yapmış. Oturmuş takımıyla 2-3 sene beraber antrenman yapmış. Ben kendi halinde bronzdan Immortal 2'ye kadar kendi emekleriyle çıkmış, cefakar halkın çocuğu. Bir senedir Valorant oynayan bir adamım. Hemen Türk
Ben neyim ulan? Kendim hazıra mı kondum? He?
halkı mazlumu sever.
Ben arkadaşlar o zaman bu seri benden bu kadar.
<laughs>
Mazlumun yanında olmak adına daha fazla kaybetmesini istemiyorum.
Arkadaşlar sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.